Hepinize selamlar arkadaşlar. Çaylaklar kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz buralar. Yepyeni ve mükemmel bir P U B G Mobile videosuyla tekrar sizlerin karşısındayız.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pochinki'nin içinden geçmeye gidiyoruz.
Mustafa resmen şey gibi oldu oğlum, ana haber bülteninde.
Adamların
Evet evet Müge Hanım, sizi dinliyorum.
Müge Hanım sizdeyiz.
Evet. Evet. Oğlum yayın yayın geçeli bir saat oldu lan.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bugün Pochinki'de e, Hasan Bey'in de dediği gibi, daha doğrusu demedi ama ben diyeceğini tahmin ederek söylediğim bir şeyi söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Pochinki'de galibiyet koku, kokusunu aldım.
Oğlum o osuruk kokusudur.
Hasan'a
Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kesinlikle bizim için, bu video için, vatan için like butonuna çökün arkadaşlar.
Vatan Millet Sakarya.
Çok agresif bir oyun bekliyor beni abi.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza halen de abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Yok abi bir şey diyeceğim. Kerimcan'ın yeni videosunu izlediniz mi ya? Klibini. Peşimdeler peşimdeler peşimde.
Manyak bir şeymiş abi.
E, e, e. Evet şöyle hızlıca bir iniş yaptık. Şöyle ilk bulduğum eve bir gireyim. Bir arbaletimi alayım abi şöyle. Oo, M dört yüz on altı geldi. Sanki oyun bana resmen diyor ki kardeşim sen bu silahı al. Ve insanların, bu arada inenleri gördünüz mü? Hiç baktınız mı ya?
Yok abi ben indirdiğim için bizzat bakmadım.
Sen ne biçim konuşuyorsun indirip kaldırıp böyle?
Arkadaşlar yanlış anlıyor beyefendi. Lütfen satar mısınız bu videoyu?
Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Evet bir M on altımız geldi.
silah var mı? Ben bulamadım.
Şöyle bir açılalım kenara. Şöyle hızlıca bir.
Hafiften şöyle geçtim. Uy baba.
Tamam, Botingen International. Ver bakayım o silahı.
Ne var botta ona bakayım.
Ne oluyor lan?
Ben sana M on altı A'mız var burada.
Ben alayım onu, hiç silahım yok.
Ben sana getiririm, getiririm, getiririm.
Kıt kıt mı?
Bende silah, silah bende.
Aa! Ödüm patladı be.
Sağ, biz sağdan alalım. Sağdakini alalım.
Üsteyim, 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 üsteyim.
Arkandayım, arkandayım.
Çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Sağ, üste çıkıyorum ben.
Nerede lan bu yurt?
Önümde adam. Benim önümde.
Öldü, öldü. Biri vurdu onu, biri vurdu onu. Dikkat.
Fark ettim, fark ettim, fark ettim.
Bas, bas, bas. Hadi geride kaldınız.
Geride kaldınız ne?
Arkanda.
Arkandayım.
Adam mı da yakın.
Bitir, bitir, bitir. Bitir hemen, bitir hemen.
Tamam, bot, bot.
Oyna.
Sol.
Mosin Nagant var. Mosin Nagant'ı aldın mı? Dur ben alıyorum.
Almadım.
Ben alıyorum.
Loot'a çok düşmeyin, loot'a çok düşmeyin. Hızlıca hareket edelim.
yedi altmış iki.
Önümüz, adam önümüzdeydi.
Sağda adam var. Sağda adam var. Sağda adam.
Tamam tamam. Botingi botingi. Abi yedi altmış iki almam lazım. Loot'ta biraz bırakın. Adam çevre kolla, çevre kolla, çevre kolla.
Ben
Tam dört x, dört x'i bırak,
kullanmıyorum yedi altmış iki.
Bu bot değil, bu bot değil.
dört x'i bırak. dört, ha tamam. dört x'i salsaydın.
Yakın yakın yakın.
dört x'i salaydınız bir.
Ses var.
Mosin Nagant'a takayım.
Ben de ben almadım, ben almadım, ben almadım.
dört x ben almış.
Ses var, ses var yakın.
Fark ettim.
Tamam o sizde birader. Oğlum kaç kişi lan?
Ne bu? Kaç kişiydi?
Ne bileyim öyle bir sıktı ki beş.
Al burada M dört var. Mermi M dört var. yedi altmış iki bolca var.
Tamam ben yedi altmış iki sıkıntı yok.
iki x aldım yere. Holos aldım.
Holo nerede lan? Neyse.
Abi şurada bir canımı doldurmalıyım.
Tam bende bir K N T var ona göre. Ona göre arkadaşlar. Çok iyiyiz. Beyler bu fightlar için güzel bir win alırız. Güzel bir win alınır. Evet win alacağız zaten Allah'ın emri.
Alınır tabi abi. Niye alınmasın?
Abi bize kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Mustafa çok sinirli bugün.
Kesinlikle.
Killeri alayım bebişler.
Çok.
Bugün agresifim.
Killer ne durumda? Killer ne?
bir.
Sıfırım ben.
bir mi?
bir.
üç de bende. dört kill. Çok iyi gidiyoruz. doksan kile.
doksan beş. <laughs> Aşağı iniyorum, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum.
<laughs> Hızlı bir şekilde.
Gel takip, takip, takip.
Öldürdüğünüz adamların arasında siyah renkli olan var mıydı?
Sağlamada. Burada Poçinki bitti mi? Poçinki bitti mi?
Bitemez ya bu kadar ekip.
Sanmıyorum.
Poçinki bitti. Şu sağdaki hangarı.
Öldürdüğünüz adamların arasında siyah renkli olan var mı?
Tamam arabayı alalım. Necip. Şuradaki arabayı alıp şeye rushlayalım.
Okey.
Drop'a rushlamamız lazım.
Neredeki arabayı alacağız abi? Nerede araba?
Drop attı. Drop attı. Bakın drop attı. üç yüz on yönünde.
Y- yönü unutma, yönü unutma.
Tamam tamam.
Aynen öyle.
Poçinki'nin içinde vardı ya şey. Şu girişte girişte araba, araba vardı.
Bakıyorum, bakacağım, bakacağım, bakacağım.
A few moments later.
Mustafa, yola çık.
Hadi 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 üç yüz on üç yüz on bas üç yüz ona üç yüz ona bas.
Lan bir dakika. Heh.
üç yüz ona bas. <laughs> Hızlı hızlı kanki. Hızlı kanki. Turba çak, turba çak, turba çak. üç yüz on, üç yüz on, üç yüz on. Evet evet indi dur. Oo çok karşıda ama gidebilir.
Çok uzakta lan abi.
Çok mu uzak?
Ne?
Git lan git yürü.
Ben, benzinimiz var, benzinimiz var.
Bas ulan bas.
Ya git git.
Basıyorum abi.
Hazır olun. Çekin silahları bebişler.
Evet arkadaşlar.
Tek tek bir daha var.
Fight'lara gidiyoruz lan.
Allahu Ekber. Keşke üstten bir... Evet hacılar hazır mıyız?
Abi şu.
Bas bas bas.
Kafaya yok, kafaya yok, kafaya yok.
Devam et devam et. Kimse yok. Sağ sol kolla kastı. Kastı. Tamam.
Al hemen, al hemen, al hemen.
A V M ise bana salın. Evet A V M var.
Ne var?
A V M'yi alıyorum.
Tamam.
Mosin Nagant saldım yere. Hemen basalım buradan. Hemen hemen acılı atla atla.
Çabuk Mustafa.
Bas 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 bas.
Arkadaşlar airdrop'lama <laughs> alıp kaçacaksınız.
Ey mermiyi yere attım Allah kahretsin. Mosiknagat mermin var mı yedi altmış iki kanka?
Benim mi?
Ee, kim aldı Mosiknagat? Sen mi aldın?
Var var. Ben aldım, ben aldım.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Rota çizin bana, rota çizin.
Dur dur uçağı gördüm. Sola dön, sola dön, sola dön, sola dön, sola dön. Evet. Turboyu bırak, turboyu bırak. Bak bak ya, ee, yüz beş yönüne doğru sola gidiyor, sola. elli otuza doğru gidiyor ama drop'a atmadı.
Tamam fark ettim. Fark ettim, fark ettim.
Drop, drop nerede peki?
Attı, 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 attı.
Tamam bas bas.
Arkadaşlar drop kovalıyoruz bu oyunlarda. İnşallah ağaca vurmam.
Dropping house. Dropping house. Çok seri, çok seri. Basın basın basın. Devam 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 ki atma sağ sağ tam tam gördün. kırkta kırkta. Dikkat et, Ruins burası. Köprüden geçmen gerekecek. Köprüden hop sol sol sol. Ben de oğlum.
Sıkıntı yok abim.
Oğlum kopilot gibi oldum lan.
<laughs> İnşallah uçmayız.
Peşimde peşimde peşimde.
Benzin yok.
Tamam gay. Koşun koşun.
A few moments later.
Oy A V M alıyorum abi.
Al abi. Devam.
Oğlum A V M mermisini kim aldı? Hasan abi çok mermi aldım. Biraz sal bana.
A V M mermisi almadım ki ben. Onda yok, onda yok mu mermi?
Nasıl almadın abi? yedi tane mermi var bende.
Otomatik al, otomatik almış.
Ben al ben. Otomatik almışsa veririm sana. Tam sen al yedi tane gel. <clears throat> Dürbün var mı ki dürbün?
X var mı?
Yok abi, dört x var bende de.
Tamam bende de dört X var. Onu kullanıyorum.
Tamam.
Şey atıyorum. Alev gizleyici. Baş parmaklık.
Bana al, at bakayım.
Başka.
At at at. Giderken at. Giderken tök tök.
Attım bunları önümde. Hepsini attım.
Bunlar bana lazım.
Tamamım ben. Abi şu anda alana göre oynamalıyız.
Sola doğru.
Ruins.
Şu evde bir şu...
Ruins, Ruins. İşaretledim, işaretledim. Alanın ortasına doğru yavaştan geçmemiz lazım.
Evet şu an çok iyiyiz.
Mükemmeliz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
A V M Challenge geliyor.
Muhteşemiz.
Yuhuu! Abi peşimdeler, peşimde, peşimde.
Abi şu an İngiliz güzel. Lan önümde adam var.
Aa sağda adam var.
Çok güzelsin.
Tamam tamam, botingeni bırak. Ezmeyin garibi. Çok sıkmayın biraderler.
Abi dikey mikey var.
Uzatılmış bir şey var mı orada?
Dikey falan var.
Alırım abi.
Yürü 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 yürü. İşaretledim yere doğru yürü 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 yürü.
Hadi koşalım ciğerim.
Abi araba bulsak iyiydi ya.
Ya bırak arabayı, şu an arabayla işimiz yok ama yine bir uaz bulsaydık iyiydi, doğru diyor.
Ben
Turboya basma, turboya basma, turboya basma. Allah canını.
Yavaş yavaş oğlum. Adam gör, yakın oğlum.
yakınlaştık mı fişeğe?
Yakınız, yakınız burada bir yerde.
Oğlum ta nereden ta nereden araba verecek.
Abi hangardan atmış olabilir.
Tamam uç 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 bas uç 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 uç.
Fişek araba verecek.
Uçuyorum baba.
Üstlerine uç.
Oy.
Alan dışına gidiyoruz ha.
Ah.
Ben, ben hiçbir şey göremedim.
A few moments later.
Daha ileride. Daha ileride. Uçak geliyor.
Dur biraz sakinleşelim.
Abi.
Biraz sakin. Alan dışına geldik.
Etrafından ha.
Alan, biraz
Etrafı. Oğlum alan.
drop'u atsın. Çok yakın.
Aa! Ay aklıma tüküreyim. Ben kit basmalıyım abi, kit basmalıyım, dur.
Ya o bin şuna bin. Ya abi yok ya. Ne aşadın sen orada? Hangi?
Abi e, yanlışlıkla bir tuşa bastım, uçtum aşağı.
Ben görmedim onu Mustafa. Bakabiliyor musun? Aa önümüze at.
Abi atla, önümüzde önümüzde önümüzde.
Tam görüyorum. Yüzden önümüz. Tepenin arkası.
Hazır olun.
Tepenin arkası.
Hazır olun. Silahları çekin. Onları gafil avlayacağız.
Bence böyle bekle aynen.
Dur burada. Dur, burada dur. Burada dur.
Burada dur. Gidelim. Yürüyelim bence.
Sen niye atlıyorsunuz?
Abi yürüyeceğiz işte.
Yürüyelim bence. Yürüyelim. Ses yapmayalım.
Ben...
Oraya o kadar yakın değil orası.
Yakın.
Al hadi al.
Aa araba düşüyor lan. Bunlar niye bunu şey yapmış?
Alan dışında.
Araba düşüyor aynen onu diyecektim.
O zaman kaçın kaçın. Alana koşalım.
Hadi.
Niye? Adamları vururuz.
Aynen aynen aynen. Hayır hayır.
Adamları vururuz. Adam...
Hayır oğlum.
Adamla o patlar patlar.
Arabayla şeye sıkıntı yaşarız. Adam.
O patlar ama.
Patlar da zor patlar.
Onun için ateş edemiyorlar.
Bence.
Gel gel bin. Onun için ateş edemiyorlar. Bin bin.
Emin misin?
Evet edemiyorlar. Onun için ateş edemiyorlar.
Çabuk.
Mustafa patlatın onu. Onun için ateş edemiyorlar.
Gel. Tamam.
Nerede?
Ama sağda adam var. Sağda adam, adam şurada şurada adam.
Tamam. Gördünüz mü adamı?
Sağlı git. Gördüm hangi.
Evet evet orada gördüm gördüm. Arabada yok adam. Arabada yok adam. Önümüzde adam. Adam önümüzde. Burada bir yerde adam. Sıktı az önce. Yerlere bakın. Yattı az önce. Burada adam.
Aa arkamızda. Ağaç dibi, ağaç dibi, ağaç dibi, ağaç dibi.
Bir kişi mi? Bir kişi mi?
Hangi ağaç? Ağaç yer.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi. Ağaçta, ağaçta.
Ağaç yer.
Önümüzdeki ağaçta. Şunda, şunda, şunda.
Alan geldi.
Arkadaş.
Beni arabaya atın. Beni çabuk çabuk çabuk. Kit basmam lazım. Dur. Oğlum öleceğim öleceğim. Dur dur dur.
Aa ben de öleceğim.
Mustafa sür arabayı. Mustafa sür arabayı.
Atla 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 atla
Dur, dur,
Dur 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 dur.
atla arabaya atla arabaya atla arabaya atla.
dur, dur. Dur, dur. Kit basıyorum, dur.
Şırıngam basayım. Bas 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 çabuk.
Çek, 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 çek.
Şırıngamı da bastım. Oh iyiydi.
Ben de şuradan bir hemen ağrı kesici yollayacağım abi.
Bas bizi. Buraya biz adam fişeğe burada mı atar? Geri zekalı arkadaşımız. Buradan o arkadaşımıza sesleniyorum. Lan fişek oraya mı atar? Önümüzde drop var. Çok uzak ama olabilir. Kanka turba basma. Turba basma bebeğim. Araba görürsek de alalım onu ya. <clears throat>
Sen direkt alana yapıştır babacık.
Aynen aynen. Yine e, şeye doğru git ama. Drop'a doğru.
Drop nerede?
İlacını bas. Viagra'nı al oğlum.
<laughs> Evet hazırız arkadaşlar. Durumunuz ne abi, iyi misiniz?
Ben şu an iyiyim.
İyiyiz iyiyiz. Fullledik. Aha önümüzde. Oo önümüzde pembe aracı gördünüz mü?
Gördüm gördüm gördüm.
Bunlar drop sahibi.
Aa sağımızda da var, sağımızda da var.
Sağımızda da.
Biraz buradan çekil, buradan çekil.
Hah, git buradan, git buradan, git, git. Devam et, düz devam et, düz devam et. Daha hedef al, daha hedef al. Sağımızda airdrop var.
Mazot mazot.
Ulan karşıdan geldik az önce, karşıya gene airdrop düşmüş ya.
Alana geçiyorum direkt. Direkt alana koşuyorum.
Direkt, direkt karşıya git abi.
Mazot bitmeden.
Şey yapma. Aynen.
Turboya basmıyorum.
Basma şeye. Sağdan köprü var, sağdan köprü var. Köprüden geç, sağda köprü var.
Dur arabayı alacağım, arabaya.
Hangi arabayı alacaksın abi? Uaz'ı mı? Ha.
Bu arabaya.
Atlayın.
Şey bir dakika. E, bana şey ver. Neyse tamam siktir.
Ya atla şimdi mi sırası?
Devam, devam.
O drop'a gidelim bari.
Şey, enerji içeceği verebileceksin.
Abi o dağda bir yerde var ya, iyi bir pusu atmamız lazım. Zaten senin üzerinde kamuflaj var ama hızlı olmamız gerekiyor. on kişi kalmış, üçü biziz, yedi kişi karşımızda.
Kastı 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 zaten. Burada.
Fark ettim, fark ettim, fark ettim.
Yok alan drop'u bıraktım ben. Alan ortalama.
Sal drop'u. Azıcık, azıcık sağa git, dağa çıkalım.
Abi sağ sağ bizim.
Drop ne?
Tamam, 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 böyle devam et.
Şu dağ mı?
Şu ev, ön, aynen, aynen, oraya çık.
Drop.
Önümüzdeki eğimden aynen burası. Buraya, buradan yararlanabiliriz. Aa, önümüze drop düşüyor abi. Yüz yönü.
Nere lan yüz yönü? Ha.
Ha evet, aha evet, dibimize düştü.
Tam onlara gel.
Mustafa git al.
Alma alma alma, arabamız var.
üç seti alsaydın Mustafa.
Tam arabamız var, arabamız.
Tamam dur, sakin ol.
Gel gel bin. Mustafa hemen alıp çıkacaksın ha.
Tamam.
Oy, ezme beni.
Ve, e, dikkatli olmalıyız bence.
Tamam. Hasan abi sağ tarafına kır arabayı, sol tarafından alsın. Sağ kır. Heh. Heh. Mustafa hemen önünde. Çabuk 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 çabuk. Al lifeli.
M K var.
Tamam al, bir şeyler yap.
Hadi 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 hadi.
A few moments later.
Lan arabaya bin.
La bin şunu, bin bin.
Abi dur.
Gel şey yapmışlar.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin, sakin, sakin.
Al al, kamuflajı niye attın oğlum?
Ya bırak kamuflajı. Ne yapayım?
Ya nasıl ne yapayım?
Ya al hadi hadi.
Ya bana lazım.
Abi dur.
Ya abi şu arabaya binme işini öyle biraz daha hızlandıralım ya.
Şu eve çekebilirsin bizi, biliyor musun?
Abi eve çekeyim, sıkıntı yok. Şunu kapının önüne çekeceğim.
Bu ev bizi alabilir.
Ama araba şey olur.
Geç kapı geç.
Anlarlar.
Anlasın abi.
Gerçi birimiz bu evden uzakta dursun. Ben uzağa geçiyorum.
Ben ben yedi.
Oy.
Allah!
Ne?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Ya abi böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Ama olmaz ki ya.
Ya A V M'yi A V M'yi Bak şimdi A V M'yi bir kere bile sıkamadık ha.
Ama olmaz ya. Bir mermi atamadım. Bir mermi. Ya bir mermi atamadım kanki.
Ben de atamadım abi.
Bu videoya da bir like atmayı unutmayın be. He, olur mu?
Olur be.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler. Hoşçakalın.
Bay bay.